Aziz dostlar, bir yılanı da tespit ettik hemen. Şu çalıların altına kaçtı. Canlı yayında görmüştük zaten. Küçük çomça balıkları var. Kurbağayı da her ne kadar apaçık yılanı fazla bütün boyutlarıyla tespit edemesek de diğer canlıları, biz buna mırık diyoruz. Evet, belirli bir süre akışkanlığını kaybettikten sonra bir gölet halinde birikmesi. İşte çomça balığı dediğimiz tür balıklar var.